Merhabalar, on sekiz Mart iki bin yirmi iki Dolunay gününden e, selamlar, sevgiler sunuyorum size. E, bu Dolunay Güneş e, ile Ay'ın karşıtlığından oluşuyor biliyorsunuz ki ve Başak Burcu'nda e, Dolunay meydana geliyor ve e, Dolunay haritasında yükselen burcunda ikizler olduğu dikkatinizi çekiyor. Başak ve yükselenin yöneticisi her ikisinin de Merkür'dür ve Merkür etkisi güçlü bir dolunay olacağını söyleyebiliriz. Analitik düşünmek, iletişimi artacağı, teknik konularla ilgilenmenin gerekeceği, daha fazla hizmet odaklı olacağınız bir dolunay sizleri bekliyor. Dolunayın konusunun daha çok aşk, çocuklar, hobilerimiz, yaratıcı faaliyetler, spekülasyon, genel olarak toplum yaşamı olacağını söyleyebilirim. Bu dolunayda aşk hayatınızda bitişler gelebilir. Varsa çocuklarınızla ilgili bazı sorunlarla uğraşmanız gerekebilir. Elinizden geleni yapmak olmuyorsa yeni yollar denemek en iyisi olacaktır. Sizin açınızdan arkadaşlık ilişkilerinizde dikkatli olmalısınız ve dost kazığı yiyebileceğiniz bir on beş gün sizi bekliyor. Unutmayın, gözü açık davranmanızda fayda var. İletişimde yanlış anlaşılmalara açık olabileceğiniz bir on beş gün. Ev kazalarına karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Küçük ev kazaları yaşamanız mümkün. İşte başınızı dolaba vurabilirsiniz, elinizi bıçak kesebilir gibi. Baharın yavaş yavaş gelmesiyle e, siz de bu dolunayı evinizi temizlemek, hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulmak, hayatınıza yeni bir nefes getirmek için kullanabilirsiniz. Evet, e, bireysel e, etkilerini böylece özetledikten sonra Dolunay'ın dünya genelindeki etkilerine bir şöyle göz atalım istiyorum. Hastalık ve isyanlar, insanlar arasında karmaşa, ölümcül hastalıklar, ufak e, işçilerin işten çıkarılmaları, yağmacılık ve kredi borçlarından gelen hacizler e, genel olarak dünya gündemini meşgul edecek. E, bunun yanı sıra e, kadın cinayetleri, çocuk istismarı gibi konularda tekrar e, gündeme gelmesi, hatta dünya e, çapında işte bir olayın e, çok fazla sansasyon yaratması mümkün. E, tabii pandemiyle ilgili olarak gündeme gelen normalleşme hareketleri, e, buna karşı işte çıkan e, isyanlar, yürüyüşler e, yapılması ve bazı bölgelerde tamamen pandemi yasaklarının kaldırılmış olması maalesef ki hastalığın tekrar nüksetmesine neden olabilir.
Bu dönem ölüm sayısında tekrar bir artış görmemiz söz konusu pandemiyle ilgili olarak. Ee, yine konser ya da spor karşılaşmalarının yapıldığı alanlarla ilgili de e, terör, terör eylemleri ya da bu, bu alanda e, bazı protesto e, amaçlı gösterilerin yapılması mümkün. Özellikle çocuklar konusunun e, hassas e, olacağı, e, toplumun bu konuda çok hassas davranacağı, belki e, çocuk istismarlarıyla ilgili büyük bir e, hareketin başlatılacağı e, veya işte çocukların savaşta ölen çocuklarla ilgili bir e, hareketin başlaması gün, e, veya gösterilerin yapılması e, söz konusu olabilir. Dünya çapında çocuklar konusunda hassas davranmakta fayda var. Şimdi Türkiye açısından e, Dolunay'a bakacak olursak, e, Türkiye Cumhuriyeti haritasının dördüncü evinde meydana geliyor. Dolunay bu gayrimenkul değerleri, e, madenler, oteller, e, muhalefet partileri, inşaatçılar, oteller, işte e, muhalefet, e, tekrar <laughs> ettim yine e, muhalefet partilerini söylemiştim. İnşaatçılar, çiftçiler, tarım konuları e, gündemi çok fazlasıyla meşgul ediyor olacak. Jeolojik e, olgulardan ya da hava kaynaklı e, durumlardan dolayı işte malların zarar görmesi durumu da söz konusu. E, ufak çaplı depremlerin devam edeceğini söylemek mümkün. Aşırı yağışlar sorun yaratacaktır. Tam böyle baharın geldiğini düşündüğümüz havaların açtığı bu günlerde e, tekrar kar yağışı veya çok aşırı yağmurlar e, ciddi zararlara neden olabilir önümüzdeki günlerde. Şimdi tarım konusunda yeni önlemler alınması gereken bir dönem Türkiye açısından. Çiftçilere, köylülere ekim yapabilmeleri için teşvik verilmesi, bununla ilgili belki bir kanun hükmünde kararname veya işte meclise bu konunun gelmesi, orada tartışılması söz konusu olabilir. Tüketim toplumundan üretim toplumuna geçilmesi zorunlu hale gelecek önümüzdeki dönemde ciddi belli ürünlerde ciddi sıkıntı yaşamamız söz konusu. Özellikle yurt dışından gelen, ithal edilen e, ürünler için bu söz konusu. Ordumuzun aktif olacağı, e, özellikle müttefiklerimizle e, yeni belki anlaşmaların gündeme geleceği bir dolunay olacak. E, kadınlara ve çocuklara özellikle sahip çıkılması gerekiyor. E, bu dönemde e, yine çocuk istismarı ve kadınlar, kadın cinayeti konuları e, Türkiye için de gündemde olacaktır. Dolunayın hepimize e, hayır getirmesini diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın.